Herkese merhaba. Bu videoda sizinle efsane bir sanatçının efsane bir şarkısını çalacağız. Defalarca cover'ı yapıldı, yeniden yorumlandı. Cem Karaca'nın Resimdeki Gözyaşları şarkısını çalacağız. İçindeki akorlar çok kolay. Ritmi anlatacağım. Hepsini kolaylıkla yapacağınıza baştan garanti edebilirim. Emin olun. Biraz çalışarak bütün videoda ne varsa hepsi yapabileceğiniz şeyler. Şimdi mesela nedir? İlk akorumuzla başlayalım. Hak vereceksiniz. A M La minör demiştim. D M Re minör ikinci akor. E yedi Mi majör yedi akoru var. Şimdi hiç yüzünüzü düşürmeyin ama sadece iki yerde B var. Yani Si majör, bareli bir akor ama üstüne gidin. Sadece iki tane olması bizim için bir avantaj. Belki de bareli akorları biraz biraz çözebilmeniz için bu şarkı bir sebep olacak. En azından üstüne giderseniz iki tane var sadece değil mi? Bütün şarkıda sadece iki tane. O yüzden bareli akorların üstüne üstüne gitmek için ideal bir şarkı. Kullanacağımız ritim genellikle böyle rock şarkılarda benim seçtiğim bir ritim. İn, kapa, çık, çık, kapa, çık. İn, in, çık, çık, in, çık ritminin kapamalısı. Kapama yapamıyorsanız ya da bilmiyorsanız in normal kapamasız da çalabilirsiniz ama kapamayı anlattığım canlı dersi izleyip kapamayı da öğrenebilirsiniz. Bu videonun altına kapamayı anlatmamışsınız gibi şeyler yazmazsanız sevinirim. Çünkü onu detaylıca anlattığım çok güzel bir ders var canlı derslerde. Onu izlemenizi tavsiye ederim. Onu izledikten sonra bu videoya gelip belki de kapamalı ritmi çok daha rahat yapacaksınız. Şimdi A M'yi bastım. Şarkının sözlerini ve akorlarını yan tarafta görüyorsunuz. Şarkıya başlamadan hemen önce on saniye ayırıp kanala abone olun ve bu videoyu izledikten sonra mutlaka beğenin. Beğenirseniz tabi. Şimdi A M'yi bastım. La minörle başlıyorum. Yukarıdan aşağı bir defa in yapacağım sertçe böyle. Sonra sözlere gireceğim. Bir gün belki hayattan ne yaptım? Vurdum ama tellerin uzamasına, seslerin uzamasına müsaade etmedim. Bir gün belki vur, sustur. Sadece yavaşça elimi koydum. Bir gün belki hayattan derken ritme başla. Tan. Geçmişteki günlerden bir teselli ararsın. Bak o zaman resmime, gör akan yaşları. Orada ne yaptım hemen söyleyeyim. E yediyi bastım. Resmime. Bir tam ritim yapıp bir tane de yukarıdan aşağı vurdum. Resmime gör akan o yaşları derken tekrar ritme gireceğim. Gör akan o yaşları. Ra la la lay la lay, ra la la lay la lay, ra la Lay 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 la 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 lay. A M'yi yine vurdum ve telleri susturdum. Benden sana son kalan bir küçük resim şimdi, cevap veremez ama ağlar yalnızlığına. Ve derken bekliyorum. E yedi ile iki tane ritim yaptım. Ona dikkat edin. Sonra D M ile yeni kıtaya geçiyorum. Buraları tek tek şurada şunu bastım, burada bunu çok anlatmıyorum. Çünkü hangi hecenin üzerinde akor şifresi varsa tam orada değişiyor. Bu böyle trafiği çok ortada olan çok kolay şarkılardan bir tanesi trafik açısından. Ve işte arda kalan bir avuç anı şimdi, birer kere hep koyup da bir başına bırakıp gittin beni. Bir ritim bir de vur. Bir gün belki hayattan, geçmişteki günlerden bir teselli ararsın. İlk kıtayla aynı. Bak o zaman resmime. Dan dan dan. Sen yalnız değilsin. Biliyorum neredesin. Bu üzerdi beni. Yaşasaydım ve görseydim. En son bitirirken yine A M ile bir ritim. Buraları hep hızlı bir şekilde geçtim. Nedeni çok basit. Çünkü her biri bir defa ritim yapılıyor. Başka bir şey yok. O hecenin üzerine geldiğimizde üzerinde yazan akora geçip bir defa ritim yapacağız. Çok basit. Özellikle benim bu duraksamadan söylediğim kısmı açıp üst üste üç dört defa dinleyin ki hem zihniniz hem kulağınız bu melodiyle, ritimle, sözlerle iyice bir dolsun. O zaman işiniz çok kolaylaşır. Yani sadece bu video için söylemiyorum. Yayınladığım her video için bu yöntemi uygulayabilirsiniz. Sadece şurada küçük bir nüans var, onu söyleyeyim. Sen yalnız değilsin, biliyorum neredesin. Burada bir A M A geçişi yapabilirsiniz. Yani La minör, La majör. Biliyorum neredesin. Bu süsleme için A M vur, A vur, sonra D M ile tekrar ritim yapıp şarkıyı ortaya çıkarabilirsiniz. Baştan sona tekrar bir daha çalıp söylemeyeceğim çünkü neredeyse tamamını duraksamadan çalıp söyledim. Şarkıların sözlerini ve akorlarını biliyorsunuz. Katıl WhatsApp grubumuz var, orada paylaşıyorum. Artı akor resimleri, ukulele ile ilgili materyaller, buna benzer dosyaları hep orada paylaşıyorum. Siz de katıla üye olduktan sonra bana telefonunuzu gönderirseniz Instagram'dan sizi de katıl WhatsApp grubuna ekleyebilirim.
Yorum yazmayı bazen ihmal ediyorsunuz. Oradan biraz not kırıyorum sizden. Bu videonun altına ve diğerlerinin altına da yorum yazmayı mutlaka unutmayın. Başka bir videoda görüşene kadar hoşça kalın.